Gökbilimciler, Dünya'nın ötesinde yaşanabilir koşullar arayışını ilerleten bulgularla, tamamen derin su okyanusuyla kaplanmış olabilecek uzak bir gezegeni gözlemlediler. NASA'nın Webb uzay teleskobu tarafından yapılan gözlemler, Dünya'nın iki katı yarıçapa sahip ve yaklaşık 70 ışıkyılı uzaklıkta bulunan ötegezegenin atmosferinde su buharı ve metan ve karbondioksitin kimyasal izlerini ortaya çıkardı. Araştırmacılara göre, bu kimyasal karışım, okyanusun tüm yüzeyi kaplayacağı bir su dünyası ve hidrojen açısından zengin bir atmosfer ile tutarlı, ancak sakin ve davetkar bir deniz manzarası tasavvur etmiyorlar. Okyanus 100 derecenin üzerinde veya daha fazla olabilir. Yüksek atmosferik basınçta, bu kadar sıcak bir okyanus hala sıvı olabilir ancak yaşanabilir olup olmayacağı belli değil. Ancak TOI 270 d olarak bilinen aynı dış gezegen üzerinde ek gözlemler yapan Kanadalı bir ekip tarafından tartışılıyor. Aynı atmosferik kimyasalları tespit ettiler, ancak gezegenin sıvı su için çok sıcak olacağını ve bunun yerine inanılmaz derecede yoğun bir hidrojen ve su buharı atmosferiyle kaplı kayalık bir yüzeye sahip olacağını savundular. Hangi görüş kazanırsa kazansın, bu son gözlemler Webb'in güneş sistemimizin ötesindeki gezegenlerin doğasına dair sunduğu çarpıcı içgörüleri gözler önüne seriyor. Teleskop, mevcut kimyasal elementlerin ayrıntılı dökümünü vermek için yörüngedeki gezegenlerin atmosferlerinden filtrelenen yıldız ışığını yakalıyor. Gökbilimciler bundan yola çıkarak bir gezegenin yüzeyindeki koşulların ve orada yaşamın hayatta kalma olasılığının bir resmini oluşturabilirler. TOI 270d'nin okyanusuna ilişkin kanıt, temel kimyanın hidrojen açısından zengin bir atmosferde doğal olarak oluşması gerektiğini öngördüğü amonyak yokluğuna dayanmaktadır. Ancak amonyak suda oldukça çözünür ve bu nedenle aşağıda bir okyanus olsaydı atmosferde tükenirdi. Yorumlardan biri, bunun, hidrojen açısından zengin bir atmosfer altında su okyanusuna sahip, sözde Hycean bir dünya olduğu yönünde. Koşullar dünyadakilerden çok farklı olurdu. TOI 270'de gelgit açısından kilitlidir. Bir tarafının sürekli olarak yıldızına baktığı, diğer tarafının ise sonsuz karanlıkta kaldığı ve aşırı sıcaklık kontrastı oluşturduğu anlamına gelir. Okyanus gündüzleri aşırı derecede sıcak olurdu. Gece tarafı potansiyel olarak yaşanabilir koşullara ev sahipliği yapabilir. Ancak, dünya yüzeyinde onlarca veya yüzlerce kat daha fazla basınç ve okyanustan buharın çıktığı, ezici bir atmosfer oluşacaktır. Suların, yüksek basınçlı buzlu deniz tabanı ve bunun altında kayalık bir çekirdek ile onlarca ila yüzlerce kilometre derinliğe ulaşması muhtemeldir. Üzerinde ek gözlemler gerçekleştirdiler ve Hycean World hipotezini sorguladılar. Sıcaklık, suyun sıvı olamayacak kadar sıcak ve atmosferin önemli miktarda su buharı içeriyor.
Bir okyanusun varlığının makul olamayacak kadar fazla. Suyun süperkritik durumda olması ve sıvı ile gaz arasındaki ayrımın bulanıklaşması nedeniyle yüzeyde sıcaklıkların 4000 dereceye ulaşabileceği tahmin ediliyor. Neredeyse kalın, sıcak bir sıvıya benziyor. Her iki ekip de dünyadaki biyolojik süreçlerle bağlantılı olan ancak başka kaynaklar tarafından da üretilebilen karbon disülfit tespit etti. Ancak başka bir biyolojik imza molekülü olan dimetil sülfit dair hiçbir iz yoktu. Hidrojen açısından zengin bir atmosferde bunu yapmak nispeten kolaydır. Ancak eğer bu eşsiz molekülü ölçebilirsek, gelecekte yaşanabilir gezegenleri de ölçebilmemiz umut verici olur. Bu tür nesnelere ilişkin bulguları nasıl ileteceğimiz konusunda son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Halkın halihazırda hayat bulunduğu fikrine kapılması kolaydır. Webb teleskobuna sahip bu küçük gezegenlerin spektrumları gerçekten heyecan verici çünkü bunlar, Güneş sistemi eşdeğerine sahip olmadığımız yepyeni ortamlar. Atmosferdeki su buharının bolluğunu belirlemek için yapılacak daha fazla gözlemin, bir okyanus olasılığının açıklığa kavuşturulmasına yardımcı olacağını eklendi. Ki ekibin aynı veri setine bakıp aynı kimyasal yapıyı ortaya çıkarması gerçekten büyüleyici ve gerçekten hoş.